Ve kurulumunu yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir ekran karşılayacak. Visual Studio Code'a benzer bir yapısı var. Cursor A I'ın da benzeri bir yapısı olduğunu görüyoruz. Evet, konut dosyamızda fiyat var, ilçe var, mahalle var, metrekare var, oda sayısı var, yaş ve bulunduğu kat var. Biz e, tahminlemesini isteyeceğiz. Şunları encode ettireceğiz ve sayısallaştıracağız. Sonrasında metrekare, oda sayısı, yaş ve bulunduğu kat ve bu bilgilerle beraber e, makine öğrenmesi modelini kuracağız, eğiteceğiz ve hiç görmediği bilgilere sahip konuta ait fiyatları çıkarmasını isteyeceğiz. İstatistiksel analizleri bakın getiriyor, yorumluyor. Bunları hepsini tek tek kendimiz yapıyorduk, bakıyorduk. E, kutu grafiğine baktığımız itibariyle genel ortalama iki milyon yedi yüz bin ile sekiz milyon arasında evlerin fiyatlarının değiştiğini görmekteyiz. Ortalama beş milyon civarında olduğunu ve yirmi milyona kadar da bazı outlier değerleri olduğunu görmekteyiz.